Arkadaşlar az evvel mesela bu adresi bu şekilde localhost yazdım. X M diye yazdım devamını. Şimdi ben bir mesela yani çift tıklamayla açılmıyor bu P H P'nin dosyaları. Anlatabiliyorum değil mi? Ha şimdi ilk dosyam P H P. Bakın tarayıcıyla açayım. P H P uzantılı dosya. Bunu anlamanız önemli. Bakın böyle açtım hop abidik gubidik bir şey çıktı gördünüz. Şimdi tamam mı? Şimdi bunu ben not defteriyle açıyorum. Şuraya alıyorum. Şu bizim klasik H T M L yapımız. Tamam mı? Kontrol save dedim. C T R L S dedim. Bakın şimdi tekrar yine Chrome'la açacağım. Chrome P H P kısmını yorumlamadan doğrudan çalıştırdı. Bunda sorun yok. Şimdi ben geliyorum şuraya. P H P kod bloğunu böyle yazıyorum arkadaşlar. Kural yani. P H P dedim. Küçüktür işareti, soru işareti, P H P indim indim indim. Şimdi C T R L S dedim. Hop. Mesela öyle yazdım. Tanınmadı. Şimdi bunu işte şuradaki durum neydi peki az evvel? Buyur.
Hava gelme.
Sivil Savunma Kulübü de
Vallahi bilirsin.
Def-, defterden bakabilirsiniz. Dersimi bölmenizi istemiyorum. Defterden bak, sivil savunma kulübündekiler kimmiş?
Kesin ben çıkarım abi.
Tamam, bir bak. Şimdi işte şu localhost ve X M kısmını bizim şu Apache yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani localhost diye yorumlattırıyor, çalıştırıyor. Buyur.
Tam adamlara
Localhost
Tam gelme bana.
Tamam. Şimdi izah ediyorum diyorum. Dedim küçüktür işareti, soru işareti P H P dedim şu arayı mesela. Geçenki dersinde üstüne basa basa söyledim. Şimdi gene diyorum echo diyorum. Echo, echo. Mesela Esra yazdım.
Niye beni yazdın burada?
Şu ekrana yazdır. Geçen seneki response rate. Niye ben arkadaşlar saplı mısın sınamaktan öte cümleleri sarf etmiyorsunuz? Söz hakkı almadan konuşuyorsunuz. Defalarca uyarıyorum. Gelin kendinizi benim yerime koyun. Kayıt da açık şu anda. Ya ben utanıyorum. İkinci kez susun demekten ben utanıyorum. Ar ediyorum. Modülünün, modülün üzerine şöyle bir tekrar yaptığınızda ben anlaşacağına inanıyorum. Lakin kendinizi verin. Echo ekrana yazdırma komutudur. Kuralı şu: açarsınız parantez, çift tırnak. Ekrana yazdırmak istediğinizi böyle yazarsınız. Sonra çift tırnak, parantezi kapatırsınız. Sonra noktalı virgül koyarsınız. Noktalı virgülü siliyorum. F beş diyorum. Hata vermedim ama istisna bir durum arkadaşlar. Kural bu. Sonunda noktalı virgül var. Şunları siliyorum şimdi. Sadece Esra yazdı. Şunu tekrar diyorum bakın. Çünkü bunu şey yorumlayamıyor. Ee, tarayıcı anlamıyor. Anlatabildim yani o çift tıklamayla açılmaz. Adres satırına şöyle bir ifade yazmamız lazım. Nerede? Localhost tarzında. İlk dosyamda şu. Nerede? X M P'nin C'nin içinde X M kurulduğu yer sunucunun htdocs klasörü ana dizin oluyor ve ilk dosya P H P. Şimdi sorularınızı alayım. Buyurun. Buyur. Sor. Sor.
Hocam öğretmen.
İyi ki dedin, tamam. Esra dedi ki şeyde çıkmıyor. İşte o localhost dediğim kısım da burası. Kaydı ben şöyle biraz yukarı çekeyim o zaman. Bunun sonra çıkar. Tamam. Ben onu fark etmedim. Daha doğrusu unuttum. Anlatabildim mi? Şu yani tekrar kısmı tekrar edeyim. Bakın şöyle yapınca bu anlamaz. Yani üstüne öyle çift tıklamayla çalışmaz. Çünkü sunucu da çalışıyor. Sunucu için şu Apache'nin olması lazım. Ayrıca Apache MySQL ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ama bir arada olduğunu bilin. Kurmaktansa tek şu X A P kuruyoruz. Bu ne? Google'a yazıyorum bakın. X A M P P download yazdım. Gezginleri bana önerdi. Gördünüz mü? Buradan indirebilirsiniz.
Nefes geldi senden bana. Bilmiyorum, bir öksürük nefesi. Böyle bizim köyde öksürürken insanlar ağzıyla elini kapatıyorlar. Böyle kenarından köşesinden nefesini çıkarsa çıkmasın diyor.
Fark etmez onun için. O konuşurken de.
Habibe zaten beni az evvel üzdü. Hem de çok üzdü. Ağzından çıkan o cız kelimesiyle.
Ne küfür be.
Öyle alenen küfür etmese de yine küfür etti diyelim. Herkes değil. Habibe başka. Habibe'nin etmemesi lazım.
Benim için de böyle alışkın değiliz.
Var başkan olacak. Alın hocam bunu beni yapın yine.
Ve biz böyle şeylere alışkın değiliz ki canım.
Hocam beni sınıf başkanı yapın.
Aa sen.
Sen.
Benim böyle şeylere alışkın değiliz.
Hocam ne ayrı kalmaya hiç sınıf başkanlığı yapamıyorlar.
Dört birlikte konuşalım. Dersimi gene bölüyorsunuz. Dersimi bölüyorsunuz. Soru var mı Sedat?
Hocam estağfurullah.
Anlamadım ya.
Anlaşılıyor mu? Bekir.
Evet hocam.
Şimdi buraya dikkat arkadaşlar bakın.
Anlamıyorum ben.
Sabiha. Yani bak amuda kalkacağım neredeyse.
Hocam ama yalan mı söyleyeyim ben şimdi anlamadım diye.
Tamam. Anlamadığın yeri sor.
Anlamadım işte oraları.
Tamam.
Ama ben geçerim.
Bir tekrar lazım. Bir tekrar lazım.
Abi da yok.
Anlatabildim mi?
Şimdiye kadar
Bakın şimdi merak ediyorum bu ekrana ne yazıyor? Şimdi şunu kontrol U diyorum. Bakın gördüğünüz gibi Echo'dan eser yok. Echo, Echo, Echo sunucuda kaldı. Sunucu Echo parantezin içine o çift tırnağın içine çalıştırdı şurayı. Çalıştırdı ve istemciyi buraya gönderdi. Sadece Esra'yı gönderdi. Tamam mıyız? Mevzu bundan ibaret. Şimdi Esra, Esra'nın hemen altına ben Sabiha yazdırmak istiyorum. Mesela bak şimdi bak. Şöyle yapsam olacak mı?
B R.
Bak şöyle yapsam dur onu, onu da Sabiha desen. Sabiha yazdım. Bak hemen aşağıya yazdım Sabiha, gördün mü?
B
F beş dedim. Buraya değil. Şuraya değil. F beş dedim. Olmadı. Ben bunu nasıl aşağı indireceğim?
B
B R yapacaksınız.
B R'yi nereye yazacağım? Buraya mı yazacağım?
Hayır.
Anlıyor musun? Niye? Buraya yazacağım Sabiha.
Büyük hocam öyle.
Çünkü sunucuya yazdıracak. Bak ben buraya yazdırayım. Diyor ki yazım hatası diyor, sintaks hatası, beklenmedik bir küçüktür işareti var diyor.
T O.
P H P'nin ilk dosyanın nokta P H P'nin dördüncü satırında beklenmedik bir küçüktür işareti var diyor. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır. Gördün mü şu? Çünkü şu blok içerisinde bakın şu küçüktür işareti, soru işareti P H P ile başlayıp soru işareti büyüktür işareti ile biten şu arada sadece ve sadece P H P kodları olur. Dolayısıyla P H P kodunun içine ben bunu eklersem Sabiha F beş dedim, gördün mü? Esra. Kontrol U diyorum. Kaynak koda bakıyorum. İşte ekrana B R'yi yazdırdı. Tarayıcıda B R'yi aşağı geçirme kodu olarak anladığından ötürü Esra'nın altındaki Sabiha'yı aşağıya ekledim. Doğru mudur? Sorunu sor.
Yok.
Azıcık anladın mı? Mevzu bundan ibaret.
Niye yazdınız?
Hiç anlamamıştın az evvel. Bu kadar dil dökmeme rağmen azıcık anladıysan
Ben de bir gelecek tabii.
Yok anladım.
o zaman aferin sana. Buyur. Arkadaşlar, Sedat.
Ya hocam.
Arkadaşlar, yani ben mümkün mertebe on ikinci sınıf öğrencisini sıkmadan ders anlatmaya çalışıyorum ama inanın var ya ben sıkılıyorum bazen sizin diyaloglarınıza.
Hocam biz okula gelmekten bile.
Benzin bekledim.
Hocam keşke beş Beşiktaş olsa.
Haftaya sınavsınız.
Hocam ne soracağım?
Ne işlediysem onu sorarım.
Hocam bir tane istedik, bir tane soracağım soru.
Şimdi yukarıdan aşağı yüz kere ben Sabiha'yı yazdırmak istiyorum.
Ne?
Nasıl yapacağım? İzle.
Hocam tabii bir tane olur.
Bakın. P H P'nin içerisinde bizim şöyle bir for döngümüz var.
Ha sordum.
Bir olacak ya.
Neyse, dur da oraya geçmeden tam daha hadi bir değişkenleri ben sizin böyle çabuk anlayacağınızı anlıyorum da.
Hocam kaç soru soracaksınız?
on, beş, üç, en az beş tane sorarım.
O yetişmez ki hocam.
En az beş tane.
Beş tane soru.
Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. İsim eşittir Sabiha. Tamam. Satır beşte bir hata var.
Ya biliyorum hocam, niye verdin? Ya biliyorum.
Ne?
Değişkenler geçmeyeceğim, tamam. Ne anlattıysam daha onun öncesinde
Şey, yüz defa yazdıralım hocam.
Ankara'nın bağları.
Hocam zor mu yüz kere yazdırmak, ne var?
Yol dedim yani.
Yaz.
Ankara'nın bağları.
Birine bak.
çok anlayamazsınız.
Geçen sene bir sürü yazdırdık hocam ya. Geçen sene sayfa sayfa kod yazdık, bu kadar şey mi var?